Selam dostlar. Bugün EarnUp'taki kazancımızı nasıl çekebileceğimizle ilgili bir video çekeceğim. Çok fazla yorum gelmişti bununla ilgili. Arkadaşlar iki çeşidi var bunun. İsterseniz Setup Auto Redeem diye, diyebilirsiniz. Burada otomatik olarak mesela Amazon Gift Card dediğinizde elli dolar, her elli dolarda sizin mailinize Amazon Gift Card'ın elli dolarlık bir e, alışveriş kuponunu gönderecek veya PayPal'dan işte çekim limiti on dolar mıydı, öyle bir şeydi herhalde. Ben PayPal kullanmıyorum. Amazon Gift Card olarak alıyorum. Ama siz manuel olarak bunu nasıl yapacaksınız? Üsttekine basıyoruz. Amazon Gift Card'ı seçiyoruz burada mesela. Seçer seçmez bize burada hangi ülke için diyor. Turkey diyoruz arkadaşlar. Türkiye için biz istiyoruz. elli bir dolarlık Amazon Gift Kartımızı buraya mail adresimizi yazalım hemen arkadaşlar. Mail adresimizi yazdıktan sonra Redeem tuşuna basıyoruz ve gördüğünüz gibi e, bakiye düştü. E, şimdi bizim mailimize bir e, alışveriş kupon kodu gelecek. elli bir dolarlık kupon kodunu istediğimiz gibi harcayabileceğiz. Türkiye Amazon'da arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi e, güncel bakiyem sıfır dolar olarak gözüküyor. Şu ana kadar hiçbir sıkıntı yok. Buradan da e, çekim işleminizi görebilirsiniz. Mesela beklemede diyor. Şu an beklemede onaylandıktan sonra Amazon kart olarak bizlere verecek. yirmi dört saat bile dolmadan hediye kodumuz geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi earnapp size amazon nokta com nokta tr'ye e-hediye kartı gönder diye bir mail aldık ve yedi yüz liralık bir e, talep kodu göndermiş bize. Hediye kodu göndermiş. Şu aşağıda gördüğünüz talep kodunu arkadaşlar kopyalıyoruz, tamam mı? Kopyaladıktan sonra Amazon'un içerisine giriyoruz. Şöyle bir geri gidelim. Biraz daha geri gidelim. Bir defa daha geri, geri gidelim. Sonra bir defa daha geri gidelim. Şöyle geliyoruz arkadaşlar. Profil kısmındaydı sanırım. Yok, profili değil. Şu üç çizgi var ya, evet, sağdaki üç çizgiye geliyoruz. Burada hediyeye tıklıyoruz. Çok pardon. Hediye kartlarına tıklıyoruz arkadaşlar. E, bakiye görüntü isterseniz hediye kartı, başka bir hediye kartı yükle de yapabilirsiniz. Bir önceki menüden de yapabilirdiniz. Talep kodunu arkadaşlar buraya girip hesabınızı ekleye bastıktan sonra gördüğünüz gibi yedi yüz liralık e, bir bakiye hesabıma başarıyla tanımlandı. Bunu kullanabiliriz istediğimiz gibi. Şimdi arkadaşlar gelip e, teşekkür notu da gönderebiliriz istersek. Teşekkür yazmayayım. Thanks yazalım. EarnUp'a bir teşekkür. Bana kopyasını göndermene gerek yok. Evet arkadaşlar, yedi yüz liramız hesabımıza gördüğünüz gibi yüklendi. Şimdi gelip istediğimiz herhangi bir şeyi, yani bakiyemizin kurtaracağı herhangi bir şeyi alabiliriz buradan. Bu şekilde istediğiniz gibi alışveriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Umarım e, size yararlı bir video olmuştur. E, EarnUp'a hala üye olmayanlar varsa açıklama kısmında e, referans linkimin ile referans linkimle üye olabilirsiniz arkadaşlar.
Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bay bay.